Evet. Haktaş marka aldık bir tane. Getir bakayım onu da. Bu da yine Haktaş ellilik. Yani ağzı. Kesim gayet iyi. Şurada ağaçları budadık. Şimdi şu dalı bakayım. Tam almıyor. Ama şuradan bir deneyeceğiz. Yani tam tutmuyor, bakın şöyle. Murat Emir bununla yarım saattir çalışıyor ve şarjı hala yüzde yüz görünüyor. Çok enteresan. Şurada da iki yüz seksen üç defa hareket yapmış herhalde. Bir daha bakalım. Aynen. Takımın içinde olan testereye geliyoruz şimdi. Zaten burayı komple bununla kestik. Şunlar dahil. Ve yine bahçede budama yaptık biraz. Şarjımız şu anda yüzde yetmiş sekizmiş. Burada gördüklerinizin hepsini kestik. Bahçede çalıştık biraz. Ve yine bunun da kesimini görelim. Çok acayip yakalıyor ve seri. Şu anda yine yüzde yetmiş sekiz şarjı. Demek ki en az bu kadar daha burada odun kesebiliriz. Az önce şu gördüğümüz kütüğü kestik. Tekrar deniyoruz. Bu normalde herhangi bir yerin direği. Yani alıç mı ardıç mı ne diyorlar bu ağaca. Ve yine kestik. Az önce durması sıkışıyor gibi yaptı. O yüzden bıraktım ben. Sonuç olarak güzel bir ürün. Murcel'e bakalım hemen. Bu da MURCELL. Bunda şarjımız yüzde yetmiş beş gösteriyor. Bu da ona yakın. Ama az önce birader de baktı, denedi. Haktaş'ı Murcel'den daha iyi kavruyor ve kesiyor gibi dedi. Hatta kesinlikle öyle dedi. Haktaş herhalde bir tık yukarıda gibi. Bununla da yine keseriz ama sanki o daha iyi dalıyor gibi. Bakıyoruz. Bu MURCELL.
Şu an pala uzunluğunu görüyoruz. Karşıdan çıkıyor. İkisinde de aynı zaten. Bu kalınlıkta ağaçları çok rahatlıkla kesebiliyoruz. Haktaş'ı set olarak almıştım. Haktaş'ta bu uç takılı değil. Dışarıda duruyor. Ve yine kısa uç var. Bu yirmi santim, bu da on beş on altı santim diye tahmin ediyorum. Bunu sonradan kendiniz takıyorsunuz. Otomatik yağlama yapıyor zaten. Murcell de aynı şekilde. Makas olduğu gibi geliyor. Poşetin içindeler tabii ki. Şarj aleti, bataryaları Haktaş'ın. Murcell'de bunlar. Burada palayı bunu komple söküp takıp ayarını yapıyoruz. Bunu ben ayrıca aldığım için zaten bu komple set halindeydi. Takma vesaire işi olmadı onunla. Bunda sorun yaşadığımız kısım şurası. Bunu bir kere taktık. Bir çalışır gibi yaptı. Tabii hiç işlem yapamadık. Sadece bir ses geldi. Kapandı. Bir daha çalışmadı. Bunu aldığımız yere götüreceğiz. Bakalım ne olacak. Garantiden değişmesi gerekiyor normal şartlarda. Haktaş'ın içinde yedek bıçağı var. Bu ellilik demiştik. otuz beşliğe veya otuz ikiliye düşürebiliriz. Burada anahtarları var gerekli. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere inşallah. Çok yerimiz olmasa da bunun gibi bahçelerde göreve devam edeceğiz.